Merhaba izleyicilerimiz. İşaret TV ekranlarında işaret dili haberleriyle karşınızdayız. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan öğretmenlere aşı açıklaması. Covid-19 aşı planlamasında ilk sıralarda yer verilmeyen öğretmenlere ilişkin Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan açıklama geldi. Bununla ilgili planlamalar yapılıyor diyen Selçuk, Milli Eğitim Bakanlığı olarak öncelikle okula başlayan çocuklarımızın, öğretmenlerin kimlik bilgilerinin Sağlık Bakanlığı'na ulaştırılması konusunda da bazı çalışmalar yürütülüyor ifadesini kullandı. Fahrettin Koca'dan kısıtlamaların kaldırılmasına ilişkin açıklama. Ülke genelinde mutant virüsün ciddi şekilde arttığını açıklayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, mutant virüste açıkladığımız rakamın çok üstüne çıktık şu anda. İl il artış sürüyor. Artmaya da devam edecek gibi. Mutant virüsün daha kolay bulaştığını, belirtinin daha erken çıktığını görüyoruz. İngiltere'de görülen türünden bahsediyoruz diye konuştu. Koca kısıtlamaların ne zaman esnetileceği sorusu üzerine vaka sayılarında bir düşüş olsa da istenilen seviyeye gelinmediğini söyleyerek bir tablomuz var kısıtlamaların esnemesi için. Şu an hala çok uzağız. Şu an için bir gevşeme yok, kısıtlamalara devam edeceğiz. İlerleyen zamanda vaka sayılarını da il il tabloya ekleyebiliriz ifadesini kullandı. Bakan Koca, 65 yaş üstüyle ikinci gruba dahil vatandaşlar aşılanacak.
Bilim Kurulu toplantısı sonrası yazılı açıklama yayımlayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 65 yaş üstüne aşılamanın başlayacağını duyurdu. Açıklamada ayrıca ülkemizde İngiltere mutasyonları dışında iki vatandaşımızda Güney Afrika varyantı, bir vatandaşımızda da Brezilya varyantıyla karşılaşıldı denildi. Mutasyonlu virüsün görüldüğü il sayısı 23'e yükseldi. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan, mutasyonlu virüsün görüldüğü il sayısının 23'e yükseldiğini söyledi. Profesör Doktor Turan, son günlerde özellikle İngiltere'deki görüntüler bu virüsün yarattığı hastalığın da şiddetinin oldukça yüksek olduğu şeklinde. Bu da şu anlama geliyor ki bireylerin hastaneye yoğun bakıma ihtiyaç duyma oranları artabilir. Bu nedenle dikkatli olmak zorundayız. Mutasyonel virüsün yayılmaması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor dedi. Örgün Eğitim Kurumu öğrenci, öğretmen ve çalışanları sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf tutuldu. İçişleri Bakanlığı'nın 81 il valiliğine gönderdiği ek genelgeye göre, örgün eğitim kurumlarının öğrenci, öğretmen ve çalışanlarından 65 yaş ve üzeriyle 20 yaş ve altındakiler şehir içi toplu ulaşım araçlarını da kullanabilecek. Örgün eğitim yapması uygun görülen eğitim kurumlarının öğrenci, öğretmen ve çalışanları ilgili belgelerini ibraz etmeleri halinde belirli güzergah ve saatlerle sınırlı olacak şekilde sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulacak, yaşlara göre belirlenen saatler dışında da şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanabilecekler. Ankara'da bir bina mutasyonlu koronavirüs nedeniyle karantinaya alındı. Ankara'nın Keçiören ilçesinde bulunan 21 dairelik apartmanda 31 Ocak günü binaya güvenlik sistemi kurulması amacıyla toplantı yapıldı. Toplantıda koronavirüs vakalı bir kişinin katıldığı ve fiziksel mesafeye ve maske kuralına uyulmadığı iddia edildi.
Durumu öğrenen filyasyon ekipleri 21 daireden oluşan 56 kişiye PCR taraması yaptı. Yapılan tarama sonucunda 10 daireden 6 kişinin sonucu pozitif çıkarken 25 kişinin ise temaslı olduğu sağlık ekiplerince tespit edildi. Bina karantinaya alındı. İsviçre yetersiz veri gerekçesiyle AstraZeneca'nın Covid-19 aşısına onay vermedi. İsviçre, AstraZeneca'nın yeni tip koronavirüs için geliştirdiği aşıya ilişkin sunulan verilerin onay için yetersiz olduğunu ve yeni araştırmalara gereksinim duyulduğunu bildirdi. Açıklamada AstraZeneca aşısına ilişkin kesin bir değerlendirme yapılabilmesi için Kuzey ve Güney Amerika'da devam eden faz 3 denemelerinden elde edilecek verilerin sunulması ve analiz edilmesi gerektiği kaydedildi. AstraZeneca aşısı için daha önce 5,3 milyon doz sipariş verildiği aktarılan açıklamada, aşıya ilişkin olumlu verilerin sunulması halinde derhal geçici onay verilebileceği bildirildi. Almanya, Rus aşısını kullanabiliriz. Almanya Başbakanı Rus korona aşısı Sputnik 5'in Almanya'da kullanımına prensipte karşı olmadığını açıkladı. Başbakan, Avrupa İlaç Ajansı'na gerekli verilerin iletilmesi ve kurumun izin vermesi halinde her türlü aşının Avrupa Birliği içinde kullanılabileceğini söyledi. Dünya Sağlık Örgütü heyetinden Rus uzman, virüs başka yerde çıkmış olabilir. Çin'in Wuhan kentinde koronavirüsün olası kökenine dair incelemelerde bulunan Dünya Sağlık Örgütü heyeti dün Wuhan Viroloji Enstitüsü'nü ziyaret etti. Virüsün bu enstitünün bir laboratuvarından sızdırıldığına dair komplo teorileri gündeme gelmişti. Enstitü, komplo teorilerinin sosyal medya ve internette yayılmasının ardından bir açık mektup yayımlayarak söz konusu iddiaları kesin bir biçimde yalanlamıştı. Dünya Sağlık Örgütü'nün Wuhan'da bulunan yetkilisi, laboratuvar ziyaretinin ardından laboratuvarın iyi donanımlı olduğunu belirterek buradan bir sızmayı hayal etmenin zor olduğunu söyledi.
Türkiye'nin nüfusu açıklandı. TÜİK, Türkiye'nin nüfusunun 83 milyon 614 bin 362 olduğunu açıkladı. Türkiye'de ikamet eden nüfus 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle bir önceki yıla göre 459.365 kişi arttı. Erkek nüfus 41 milyon 915 bin 985 kişi olurken kadın nüfus 41 milyon 698 bin 377 kişi oldu. Sağlık Bakanlığı 4 Şubat 2021 tarihine ait koronavirüs verilerini kamuoyuyla paylaştı. Salgınla ilgili ortaya çıkan verilere göre toplam test sayısı 30 milyon 206 bin 504, toplam vaka sayısı 2 milyon 508 bin 988, toplam vefat sayısı 26.467, ağır hasta sayısı 1501, toplam iyileşen hasta sayısı 2 milyon 396 bin 199. Bugünkü hasta sayısı 627. Bugünkü test sayısı 145.067. Bugünkü vefat sayısı 113. Bugünkü iyileşen sayısı 8.805. Haberlerimiz sona erdi. Sağlıklı ve mutlu kalın.